Evet abi. Hayırlı günler, hayırlı işler. Çalışmaya devam abi. Manzaramız güzel. Hava stabil, sekiz derece. Ayaz. Dün akşam dağlara, yüksek yerlere kar yağmış. Burası güzel. Sakin. İnsanlar tadilatta. Biz de montajdayız abi. yüz odamız var. iki yüz lamba var. Devam. Hayırlı işler, bol güneşler abi. Meisler ne yapıyor? Oo. George amca şey orada balık tutuyor. Yorgo amca da balık tutuyor abi.
Yakaladı. Hadi oğlum be.
Evet, hayırlı işler, bol güneşler.